Y E F T V kanalından herkese mutlu günler sevgili futbol severler. Bu maçın anlatımında Y E F T V olarak sizlerleyiz.
Alkışlarınızla takımları sahaya uğurluyoruz.
Beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Tümosan Konyaspor'un ilk on bir ekranlarımızda. Göztepe Spor'un ilk on bir ekranlarımızda. Konyaspor başlıyor maça. İki takıma da başarılar diliyoruz. Romulo Silva'ya doğru. Tijanic arkadaşını vurdu. Romulo ile pozisyon devam edecek. Romulo'nun şutu, kaleci Slovic. Umut. Endao. Endao geçti. Endao! Konyaspor'un golü geliyor. Endao! Endao'nun golü. Konyaspor tribünleri ayağa kalkıyor bu golle. Umut Nayir Yusuf'a. Yusuf Erdoğan sıyrıldı. Umut. Bir kez daha Yusuf. Çok şık bir çalım şansı. Pozisyon devam edecek. Endao. Pedrinho'ya. Konyaspor yükleniyor. Yusuf Erdoğan. Pedrinho. Verdiği Umut'a. Umut Nayir! Gol! Umut Nayir! Çok güzel atıyor. Çok güzel. Umut Nayir. Orada bir pas hatası geliyor. Konyaspor için bir fırsat doğacak. Şimdi Yusuf Erdoğan. Yusuf Erdoğan! Yusuf atıyor. Yusuf!
Yusuf çok güzel attı golünü. Umut Mahir. Umut. Jevtovic'le. Enzao. Pedrinho kale önünde. Pedrinho kaleci. Uzandı oraya. Deniz. Solet. Deniz. Bir kez daha Solet. Matsuki. Matsuki kendi gitti. Verdi pasını Romulo. Göztepe'nin golü Romulo ile geldi. Romulo. İşte o Romulo'ya pas. Romulo fişi çekti. Romulo. Matsuki. Tijanic. Matsuki. Kaleci Slavik'te kaldı. Endao'da kaldı o kargaşada top. Aleksic. Aradan mükemmel bir pas ve dışarı gitti. İnanılmaz bir pas gelmişti. Romulo. Tijanic'e. Aradan kaleci uzanamadı. Doğrudan dışarı gitti. Şansını bu şekilde denedi. Ve son düdük geliyor. FIFA yirmi beş futbol simülasyon oyunumuzda bizim skorumuz bu şekilde bitiyor. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar.